Endüstriyel otomasyon, ölçü kontrol ekipmanları adına çözümlerin yer aldığı bir fuar. Üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz bu yıl. Bu yıl panellerimizde farklı olarak katılımcılarımızın konuşmaları yerine açıkçası sektörlerden özellikle başarı hikayelerine yer vermeye çalıştık. Oldukça kapsamlı bir fuar oldu. Yine sürdürülebilir enerjiyle alakalı olan işte hidrojen enerjisi yatırımlarına, hidrojen enerjisinin enerji sektöründe enerji üretimiyle alakalı ne tür faydalar sağladığına değinecek birkaç panel programı belirledik açıkçası. Bunları gün gün yine bahsettiğim gibi sektör liderleri, endüstrideki son kullanıcılarımız ve fabrika müdürlerinin katılımıyla gerçekleştireceğimiz panellerde aktarıyor olacağız ziyaretçilerimize.
Firma sahibi olarak ilk defa katılıyorum. Yani bugün belki ilk gün olduğu için biraz sakin olabilir ama yarın ve öbürsü gün iyi bir katılımcı bekliyoruz.
Fuar bu yıl üçüncüsü düzenlenen bir fuar. Farklı bir salonda düzenleniyor bu sene. İnsanların ufak bir ayak alışkanlıklarının değiştiğini düşünüyorum ama daha da iyi olacaktır.
Biz senelerdir hep ziyaretçi olarak geliyorduk MCA fuarına. Fakat katılımın güzel olduğunu görünce ve müşteri portföyümüzün de buraya ziyaretlerinin sık olduğunu görünce bu sene doğrudan katılımcı olarak geldik ve ilk gün olarak da fena başlamadı. Umarım yarın ve öbürsü gün de çok daha aktif bir fuar olur. İyi bir ziyaretçi kitlesine ulaşmayı umuyoruz.